Çarşıda Erzurumlu bir kadın önde giden hamala bağırmış. Hammal emmi, hammal emmi, saat kaç? Hamalın zaten canı sıkkın, morali bozuk. Canı hırtlaginde. Dönmüş. Saat kırk. Toprak başan, hiç saat kırk ola demiş kadın. O da kadının ağzının payını hemen yapıştırmış vermiş. Hiç hamalda saat ola. Duvarcı ustası tuğlayı taşı yerine koydu mu iki adım geriye atıp marifetine ıslık çalarmış. İnşaat sahibi bakmış, iş yürümüyor. Ustaya seslenmiş. Kardeş, sen duvarı ör, ıslığı ben çalarım he? Dürdane Hanım saf bir kadın. Etliye sütlüye karışmaz. Ama lafın nereye gideceğini de bilmezmiş. Bir gün hamamda kendisini yıkayan gelinine teşekkür etmiş. Kızım, sen beni payladın, Allah da seni paylasın. Mehmet Ağa'ya sormuşlar. Yusuf'u mu seversen, Asım'ı mı? Yusuf'u. Niye? Asım bir yalan söyler, bir doğru. Yusuf hep yalan söyler. Beni yormuyor, ondan sevirem. Dadaşın sesi.